Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lifting Simulator başlangıç yapacağız. Ee, yüz elli milyon biriktireceğiz. Stage iki yapacağız. Hadi bakayım. Kasalım baba. Kasalım. Arkadaşlar video video çekmek zor telefondan biliyorsunuzdur. yüz kırk milyon para biriktirdim. Bugün stage Stage iki olacağız abi. Eziyim biliyorsunuz. Kimse beni öldürmedi şu ana kadar. Hayret. Hiçbir şey yapmıyorum, kasıyorum bir tek. Yüz... Müzi müzikleri teliflemeyin arkadaşlar. Çok seviyorum ben o müzikleri. Stage dinlerim ben o müzikleri. Ne diyorum ben, salak diyebilirsiniz biliyorum. Salak demenize bir şey demem ki, salaklık yaptım o yüzden. Yorumlarınıza hepsine kalp atacağım. Hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Hepinize. Hepinizi seviyorum. Kasabildiğim kadar kasıyorum arkadaşlar. Stage iki olacağım. Çok istiyorum. Güzel. Teklemeyiz inşallah. O az kaldı, az kaldı. üç milyon biriktiririz. yüz elli milyona wait almam tabii ki. Direkt C D'yi almayacağım inadına. Güzel arkadaşlar, güzel kasıyor. Videoyu hemen atacağım atabildiğim zamana kadar. Robux'suzum biliyorum ama gelişmek de çok zor. sekiz milyon. Yavaş ver. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz kırk milyon bir de sekiz milyon Stage iki. Hadi bakayım. Gördüğünüz gibi iPhone yedi gibi bir şey ama değil. Düzelteyim. Düzelteyim şunu. Şu beni öldür. Aa, şunu öldüreyim gıcık. Korkuyorum şundan. Öldüm gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama kasacağız. Kasıyorum. Kasmaya devam. Hadi bakayım. Yorumlarınızın, yorumlarınızın hepsine kalp atıyorum. Gördüğünüz gibi az kaldı, zor kasıyorum.
kırk kırk K geliyor. bir milyon yapmak bile zor geliyor. Gerçekten level iki olmak çok istiyorum. Videoyu kes kasacağım ben arkadaşlar. Video gelecek. Hemen kasalım kasalım. dört yüz K kaldı. Aa, şaka gibi. Gerçekten mi stage iki olacağım? Hayallerim gerçekleşti. Oha. Stage iki oluyorum arkadaşlar, durun. Arkadaşlar basıyorum. Dilenin. yüz iki açayım dur. Stage ikiyim. Oha. Çok sevindim. Stage iki ne güzel. O kollarım yanıyor. Şu abiye sataşmayacağım. Oo, oha, onu geliyor. Şu abiye sataşacağım. Öldüm ama. Oha çok güzel. Oha. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.